Marinette? Aa, ağlıyor musun?
Ben ağlamıyorum.
Benden hoşlanmadığını hissedebiliyorum ama nedenini anlayamıyorum. Birbirimizi çok az tanıyoruz.
Bu gösteriş budalası seni etkilemeye çalışıyor.
Sakın sınıftaki yeni sıra düzeninde ne olduğunu söyleme. <clears throat> Bu mu? Tabii ya. Sen Adrien'la oturuyorum diye kıskandın. Oraya oturmak için her şeyi verirdin değil mi? Biliyor musun? Bir erkek için savaşmaya değmez. Sen ve ben arkadaş olabiliriz. Ve kim bilir sana Adrien konusunda yardımcı olabilirim.
Ah, sadece yalan söylemeyi bıraktığın gün arkadaş olabiliriz. Kanıtlayamam ama kulağında bir şey olmadığını, bileğinin gayet iyi olduğunu, Prens Ali'yi tanımadığını, oraya hiç ayak basmadığını ve Alya'nın Uğur bloğuna yazdırdığın gibi Uğur Böceği'nin hayatını hiçbir zaman kurtarmadığını biliyorum.
Ben insanlara duymak istediklerini söylerim.
Buna yalan söylemek denir.
Bak, zaten bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. İnsanlar duymak istediklerini duyduklarında direnmezler. Eğer arkadaşım olmak istemiyorsan tamam. Ama yakında hiç arkadaşın kalmayacak. Ve güven bana, sınıfta ya da hiçbir yerde Adrien'a yaklaşmadığından emin olacağım. Diğerlerinden biraz daha az aptal görünüyorsun. Bu yüzden sana son bir şans vereceğim. Ya benimle olursun ya da bana karşı. Hemen cevap vermek zorunda değilsin.
Ha?
Dersin sonuna kadar zaman vereceğim. Hı.
Ah, ah. Ah. Chloe'nin kötü olduğunu düşünmüştüm ama Layla onu bile geçti. Kostüme ihtiyacı olmayan bir süper kötü gibi.
Seni üzmesine izin vermemelisin Marinette.
Eğer yalanını ortaya çıkarmazsam hayatımı mahvedecekti ki. Arkadaşlarımı bana düşman edecek, Adrien da dahil. Ah, ah, ah.
Evet, hissedebiliyorum. Öfke ortaya çıkmak üzere.
<laughs> Marinette dikkat et. Ah, ah, bir okuma.